Yandım eli zilliye. Hallarım yaman, çaldım keman, hallarım yaman. 12 yar sevdim, birbirinden yaman. 12 yar sevdim, birbirinden yaman. Ben yandım, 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 kara.
Gebze Mobilyacılar Çarşısı Sabahın Sultanı Seda Sayan'ı sundu.
I give it, I give it, hep ileri git.
7 yaş üzeri için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir.
Hani siz artık adını hazineci teyze koydunuz ama onun iddiasına göre onun hazineden falan hiçbir şeyden haberi yok. Sadece ve sadece oğlu tarafından evinden atılmamak şu andaki tek derdi. Yanında oğlu Necati ile birlikte geldi. Bugün bu konuyla alakalı yeni haberlerim var. Bir de biliyorsunuz bundan 34 sene önce 1980.